Bugün benim doğum günüm, yaşasın. Abla.
Efendim kardeşim?
Abla hatırlıyor musun?
Neyi hatırlıyor muyum?
Neyse.
Neyse kardeşim, hoşça, hoşça kal, ben gideyim.
Hoşça kal.
Son anda kurtuldum. Onun için pastayı şöyle hazırlayayım. Of, bu ne kadar zor bir şeymiş.
Uyan kedicik. Kıyafetimi giyineyim. Abla ben dışarı çıkıyorum.
Tamam kardeşim.
Gel kedicik. Doğum günümü unuttular. Hiç kimse hatırlamıyor. Ben burada dinleneyim. Neyse ben burada dinleneyim. Kedimi ben seveyim.
Oh, pastamız hazır, oley. Çıkartayım şöyle. Heh, şunu da koyayım şöyle. Heh, kardeşim gelince çok mutlu olacak. <laughs>
Gel kedicik eve gidelim. Aa, bu benim için mi?
Evet kardeşim, bu senin için. Hadi gel oturup da yiyelim. Kediciye de verelim.
Tamam kedi gel. Annem çok güzelmiş.
Afiyet olsun kardeşim. Çok güzelmiş. Tebrikler altıncı yaşına girdin. Arkadaşlar, Mira ile yaptığımız videoyu beğendiniz mi? Abone olun, like atın ve beğenin. Sizi seviyoruz. Hoşçakalın. Hoşçakalın.